Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün çok değişik şeyler var. Yani değişikten kastım zaten biliyorsunuz gün içerisinde illaki dün geldi çünkü bu etkinlikler, bu videoyu izlediğinizde bu etkinlikler gelmişti zaten. Şimdi gördüğünüz gibi öncelikli olarak Anime Kral geldi. Yani anime mi desek, Cincon mu desek, tipe baksana arkadaşlar. Hani böyle Roma İmparatorluğundaki böyle gladyatörler gibi olması gereken bir karakterin böyle sarı sarı civciv gibi ortada gezmesi, üstünde bir tane sünnet madalyası, maşallah daha doğrusu sünnet maşallah derdik biz ona çocukken, böyle yazar ya maşallah diye. Tabii şimdi onlar çok kalmadı <laughs> ama kültür olarak bizde yine de hani bizim zamanımızda böyle kıyafetimizi giyerdik. Buradan böyle maşallah yazardı. Bu kardeşimizin de üzerinde maşallah <laughs> böyle kıpkırmızı bir şerit geçirmişler. Yani baktığınız zaman öyle çok ahım şahım bir görsele sahip değil bana göre. Hani buna bir de dört yüz T L para istemişler arkadaşlar. Yani dört yüz T L edecek bir şey yok bir kere baktığınızda. Hani efsanevi diyor ama destek birlik çağırdığınız zaman hani ona bile bir skin atamamışlar. Sadece krala olan bir skin gelmiş. Ya bilmiyorum, bunu alana kadar çok daha güzel karakterler var. Yani skinler var. Onları tercih edebiliriz bence. Yani dört yüz lira bence değmez arkadaşlar. Evet, bir de biliyorsunuz ki şöyle bir durum söz konusu. Şurada etkinliklerimizin içerisinde böyle bir savaş modu tekrardan bize getirildi. Tabii ben bunu gün içerisinde böyle sağdan soldan oradan buradan çarptım arkadaşlar. Hani en kolay nasıl alınabilir diye. Vallahi herkes değişik değişik sistemlerle, şekillerle alıyor. Ama en kolay sistem şurada arkadaşlar. Buradaki büyük koruyucuyu havaya, yani havada giden uçan moduna alıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şöylecene böyle bir bırakıyoruz. Kenardan o onu alır. Zaten biliyorsunuz hani havada olduğundan dolayı işte çoklu atıcılar vesaire bunlar bize iş yapmıyor. Şuraya bir tane deprem büyümüzü ortaya sallıyoruz. Daha sonrasında da şunu atarsak kenara geliyor. Patladık arkadaşlar. Çünkü sağa gitti. Aslında sola doğru gelmesi gerekiyordu. Hemen savaşı bitir diyeceğiz. Yanlış attık olabilir. Tekrar oyna diyelim hızlıca, hiç vakit kaybetmeden. Direkt olarak buradan tekrardan şöyle bir salalım arkadaşlar. Ondan sonra şuraya bunu yine tekrardan bir atalım. Şunları bir gömçürtsün oradan. Yani burada normal şartlarda aslında sola doğru dönmesi gerekiyordu. Aynen şunu şimdi atarsak löps diye patlatmış olacak. Bunu da alacak arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ama buradan işte sola gitmesi sıkıntı. O zaman daha ortadan atacağız arkadaşlar.
Bizi bitirdim ben.
Daha ortadan deneyelim. Bakalım ne olacak, ona bakalım. Şuradan verelim ya. Sola gitti. Bu sefer de sola gitti. Buradan sola gitmez. En azından sağa gelir. Daha güzel şeyler bize yapabilir diye düşünüyorum. Bunu yine ortaya atalım. Sağ tarafları birazcık şey yapsın. Orta bir temizlesin. Şunu da şöyle hemen hızlıca atalım. Evet, çok güzel. Şimdi istediğimiz oldu arkadaşlar. Bu oradan ilerlerken şuradan bir tane biz golemimizi bırakıyoruz. Arkasına da okçuyu bırakıyoruz. Şu güzel kardeşimizden de bir üç tane atıyoruz buraya. Ondan sonra onlar böyle içeriye doğru bir ilerliyorlar.
Burada zaten büyük koruyucu patates olacak arkadaşlar. Şuraya da büyük koruyucunun olduğu yere de şu zehri bir atalım. Şunlar bir orada pıtır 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 ölürler. Ölmeseler de zaten okçu kraliçe yüksek ihtimal alacak onları zaten. Hiç problem yok. Almadı mı? Aldı, bitirdi. Tamam, hiç önemli değil. Tamam, şimdi burayı da bu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şuradaki direkt gizli Tesla'ları çıkartmak için şurayı da bir aktif hale getirelim. Ondan sonra buradan bu bizi öldürür yüksek ihtimal ama yok, öldürmez. Hiçbir şey de olmaz açıkçası. Ondan sonra arkadaşlar buradan şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şunun tam ortasına bunu atalım. Şunu da şuraya atalım. Bir tane de öfke büyüsü atalım. Şuraları bir temizlemeye başlayalım. Şunu da bir çoğaltalım arkadaşlar. Cıbık. Çok güzel. Gizli gizli. Şunları da şuradan şöyle verelim. Şunları da şöyle bir dağıtalım. Şunu tekrardan bir gizleyelim arkadaşlar. O da burayı bir güzel temizlesin. Çok güzel. Güzel güzel ilerliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra buna bir tane daha vereceğiz arkadaşlar burada. Şuraya bir gelsin. Onlar zaten devam ediyor. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Şuradan yine bir tane daha atarsak o yine bizi koruyacak orada. Gayet güzel. Gayet bir iyi şekilde ilerledik. Bunu da aldık mı zaten tertemiz. Ha, ne kaldı? Aşağıda bu, yukarıda da evet bir tane iksir deposu mevcut arkadaşlar. Onu da alacaklar. Hiç problem değil. Gayet güzel. Çok basit yapmışlar. Yani tabii bir yerden kopya çekmediğiniz <laughs> zaman deneye deneye biraz zorlanabiliyorsunuz ilk aşamada arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi zaten envanterlere ve ekipmanlara hakimseniz, hani neyin nerede ne işe yaradığını zaten biliyorsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Eve dönelim. Burada bize etkinlikten bir hediye geldi. O da neydi arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi araştırma laboratuvarımızı hızlandıracak iksirimiz var. Hemen biz bunu buna verelim. yirmi dört kat dedi. Yani bize yirmi dört saat burada bir avantaj sağlayacak. Bunu ben diğer yan klanımda, yani bizim kendi klanımızdaki bölümde açıkçası daha gerçekleştirmedim. Onu da yapacağım. Hiç problem değil. Ama dediğim gibi arkadaşlar şu anda bizim için lig savaşları gerçekten önemli. Madalyalar için. Bugün buradaki dördüncü savaş günümüz. Burada ben savaşımı gerçekleştirmiş miyim acaba? Yok, daha gerçekleştirmemişim. Şuradan eve dön desek, birlik istesek acaba hızlı bir şekilde birlik gelir mi? Ona bir bakalım. Gönder diyelim. Eğer hızlı bir şekilde gelirse buradan en azından savaşımızı da gerçekleştiririz. Yani dediğim gibi arkadaşlar burada aslında benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi ki diğer tarafta biz bunu zaten almıştık biliyorsunuz. Daha önceki videolarda izlemişsinizdir ki hepinize geldi. Yani altın bilet alan tüm arkadaşlarımıza bu geldi arkadaşlar. Yani görsel olarak bilmiyorum, hani bu biraz daha etkili geldi bana diyeceğim de bir türlü şunu şuradan karakterler üstünde arkadaşlar çekemiyorum yani. Kraliyet şampiyonunun hani buradaki görüntüsü bir tık daha iyi geldi bana açıkçası. Hani şöyle ilerleyişi vesairesi, tipi, şekli, şemali baktığınız zaman Daha güzel hani hareketi, duruşu, renkleri en azından güzel. Ama yani Barbar Kralı gerçekten böyle gladyatörden başka her şeye benzetmişler aslında. O benim çok garibime gitti. Hani onu da zaten şuradan görebiliriz. Nerededir o? Ödüller bölümüne gelelim. Şuradan bir kraliyet şampiyonuna bakalım ama aldığımız için tabii bizde göstermeyecek. O yüzden görüntü değiştir diyerek şöyle bakalım. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bir duruşu var, bir rengi var. Hani böyle ben buradayım diyor. Ama bu, <laughs> burada şeye baktığınız zaman hani Barbar Kral'a bakınca bilmiyorum, beni çok cezbetmedi açıkçası. Baksanıza. Hareketler bu arada dona dona ilerliyor farkındaysanız. Hani Kraliyet Şampiyonluğu'nda daha akıcı bir efekt kullanılmış ya da başka bir sebepten bilmiyorum. Yani bilmiyorum, bana çok cazip gelmedi, bu parayı vermeye açıkçası değmez arkadaşlar. Ya ondan dolayı sakın hani ola ki böyle heves edip vesaire ya bunu alsaydık keşke falan diye bence düşünmeyin. Hiç paranızı boşa harcamayın arkadaşlar. Yani yazık günah, gerçekten yazık günah. Şimdi herhangi gelen giden bir şey var mı? Yok. Zaten biz ne demiştik arkadaşlar? Bizim için burada aldığımız yıldızdan ziyade önemli olan daha büyük bir şey lig madalyaları. O yüzden biz lig madalyalarını finalde bir şekilde alacağımız için tabii ki yükselmek daha önemli. Tabii ki yükseldiğiniz zaman madalyalar daha fazla geliyor. Ama nihayetinde bizim burada hani çok büyük şu aşamada en azından ilk daha olaylarımız olduğu için çok fazla tutulacak bir şeyimiz yok. Ondan sebep de arkadaşlar ben direkt hani savaşlarımı gerçekleştirip patır kütür ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi burada zaten hem hero'larımız hem de kahramanlarımız full seviyede görünüyor. Ee, şuradan şöyle bir saldırı düzenleyip bir dakika altı tane on altı tane de o var. Böyle saldıralım ya. Bir deneyelim, ne olacak ki, ne kaybımız olacak Allah'ını seversen deme. Şimdi gelelim. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya bir üç tane atalım. Bunları götürdük. Daha sonrasında bunu yaparsak içeriye gireriz ama şöyle bir şey yapacağım ben. Evet, okçu kraliçeyi de aldık buradan arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle tam köşeden dağılır mı dağılmaz mı bilemiyoruz ama şöyle bir dağınık vaziyette ben bunları atayım. Bunların arkasına koruyucuyu vereyim. Onun arkasına kraliçeyi verdim. Barbarı da saldım gitti arkadaşlar. Şimdi burayı bir donduralım. Sondan sonra şunları bir öfkelendirelim. İçeri doğru daha hızlı gelsinler. Şurayı da bir daha donduralım. Koruyucuyu çalıştırdık. Ya bir şekilde benim içeriye aslında ilerlemem lazım ama yani nasıl olacak bilmiyorum. Barbar Kralı çalıştırdım. Barbar Kral bir dışarı alsın arkadaşlar. Şurayı oradaki işte Klan Kalesi'nden çıkan savunma bizi mahvetti aslında burada. Alsın. Çok da önemli değil. Bari bir yıldız alaydık ya.
Bir yıldızımızı alsaydık. Şimdi sen buraya geliyorsun değil mi? Ben şunu bir çalıştırayım arkadaşlar. kırk sekiz, kırk dokuz. Şunu da aldığım zaman müthiş. elli. Zaten dışarıdan elliyi tamamladık. Bir yıldızımızı da aldık. Bizim için çok önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda hani öylesine aslında hani videoya başlamadan önce daha farklı bir deneme yapabilirdim ama olsun, hiç önemli değil. Şu anda benim için önemli olan buradan gelecek madalyalar. Ondan dolayı da çok fazla tutulmuyorum. Tutulmaya da gerek <laughs> duymuyorum. Ama bundan sonraki lig savaşlarında, yani önümüz ay açıkçası olacak lig savaşında biraz daha katı, biraz daha böyle ciddiye alarak bu maçları gerçekleştireceğiz aslında. Burada bize tekrardan bir de saldıran bir kardeş var. Dur bakalım bunu bir canlı izleyelim. Ne yapacak çok merak ediyorum. Evet. Cadılarla direkt saldırışa geçmiş oradan. Yukarıdan da şu bu da golem gibi bir şeydi. Hep onun ismini unutuyorum arkadaşlar valla. Hiç kullanmadığım için açıkçası ismini unutuyorum onun. Direkt Allah ne verdiyse hepsini oradan yürümüş zaten. Başka da bir şey almamış neredeyse. Zaten Tomruk maşallah bütün ortalığı açtı, ilerliyor. Güzel bir şekilde vallahi içeri ilerliyor zaten. Okçu Kraliçe oradan patır kütür ilerliyor. Orayı dondurdu. Bayağı bir dondurma büyüsü var zaten arkadaşımızda. Buradan bir tane bizden savunmaya ejder çıktı. Ya işte Tomruk ortayı açınca arkadaşlar hani kahramanların önünü tıkayacak bir şey kalmadığı zaman çok güzel içeriye doğru zaten ilerliyorlar ki kaldı ki yetmiş iki ve yetmiş beşinci seviye yani hepsi full gördüğünüz üzere, o yüzden çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Güzel güzel maça. Buradan zaten üç yıldız her türlü alır diye düşünüyorum. Yani gerçi ejderimiz var ama hani izin verir mi o kadarına? Verir. Gerçi Okçu Kraliçe aynen. Okçu Kraliçe orada zaten bir takıldı ama ejder gitti orada. Ejderin gitmesi. Yo, ejder gitmemiş, özür dilerim. Donduğu içi görememişim. Eğer ki ejder onları bir patlatırsa çok güzel olur. Çok güzel olur. Yani hakikaten çok güzel olur. Önemli olan onu patlatması arkadaşlar. Onu patlatırsa diyeceğim ama gitti başka yerlere ateş ediyor. O yüzden o da gitmek üzere ve gitti. Evet, üç yıldızı aldılar. Alır. Her türlü alır arkadaşlar. Evet, güzel. Ellerine kollarına sağlık. Ne diyelim yani, yenmek de var, yenilmek de var nihayetinde. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim maçlarımız devam ediyor. Son zaten üç tane daha maçımız kaldı. Ondan sonra zaten hızlı bir şekilde klan savaşlarına başlayacağız. Klan savaşlarının daha iyi geçeceğini düşünüyorum. Hani en azından biraz daha aksiyonu bol olacak. Çünkü bir klan savaşı bitecek, diğerini başlatacağız. Biri bitecek, diğerini başlatacağız. Hani hiç durmaksızın açıkçası buradan klan savaşlarında devam ettireceğim ve bunların da videolarını sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekilde oldu. Hani buradaki görevde zaten yapmadım demiştim ya, ben bunu zaten Bir şekilde halledeceğim. Öbür tarafın <laughs> aynısı olacak zaten. O yüzden sizi daha fazla sıkmanın manası yok. Evet, buraya kadar sabredip izlediyseniz öncelikli olarak sizlere çok teşekkür ederim. Daha sonrasında eğer kanala ilk defa uğruyorsanız abone olmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bunun dışında video eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni atarak beni desteklemiş olursunuz ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.